İslam dünyası dendiğinde onu tırnak içinde kullanma eğiliminde olanlar var. Çünkü bu böyle başı sonu ve hareket tarzı belli olup buna uygun politikalar geliştiren mesela bir Avrupa Birliği gibi bir teşkilattan bahsetmiyoruz sonuçta. Fakat yine de İslam dünyasının hilafeti kaybından sonra bir araya gelip, hani şöyle düşünün, Birinci Dünya Savaşı sonrasında bir parçalanma var ve kolonyal bir dönem var. Sonrasında bağımsızlıklar kazanılıyor. İsrail'in kurulmasıyla beraber Orta Doğu'nun tam ortasında bir kazan kaynıyor ve savaşlar yapılıyor, değil mi? Ve İsrail'e karşı kaybedilen bu savaşlarla Kudüs konusu etrafında kurulan bir İslam İşbirliği Teşkilatı var. Şimdi burada bütün İslam dünyasının bir araya gelmesi, tırnak içinde bir araya geliyor olması bence başlı başına değerli bir şey, değersiz bir şey değil. Çünkü İslam dünyası denilen şey sadece Müslümanların kendilerine bakışıyla oluşmuyor, Müslümanlara dışarıdan bakışla da oluşuyor. Yani şu soruyu sürekli sorduğunuzda bizden niye nefret ediyorlar? Niye Müslümanlardan çıkıyor hep bu teröristler? İşte en son Trump'ın geldiği yerde Müslümanları ülkeye bile sokmayacaksın denildiği bir yerde İslamofobi denilen bir şeyin, ki biz SETA olarak 2015 raporunu yayınladık. Avrupa'daki İslamofobiyi ülke ülke. Ortada bir vaka var. Yani 11 Eylül'den sonra hızlanan ve Müslümanları ötekileştiren ve bir Müslüman dünyanın sorunlu olduğunu söyleyen bir tersine de bir bakış var. Şimdi tabii ki bunu kabullenme anlamında söylemiyorum ama bir işbirliği anlamında böyle bir yapının olması bence çok katılmıyorum orada İsmet'e, sorunlu değil. Ama istenilen şey ortaya çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çünkü şöyle bir şey var. İslam dünyası oldukça dağınık ve bunun tam merkezi olan Orta Doğu'da bu işi götürecek olan 3 tane ülke, ben o yüzden Suud'la ve İran'la olan görüşmeleri önemsiyorum. Bu 3 ülkenin kapışır konumda olması sıkıntılı bir şeydir. 2011'de teşkilat adını alan bu yapı Arap Baharı'nı yönetemediği için bugün sorumlu durumdadır. Arap Baharı'nı bu üç ülke yönetebilselerdi Mısır'da böyle bir darbe olmazdı. Şii milislerle Selefiler bu kadar işi mezhep kavgasına götürmezlerdi. Ve orada Türkiye'nin pozisyonu bence önemli. Türkiye bunun iki tarafında da yer almak istemiyor. Bir taraftan İran'ın çok aşırı gittiğini Rusya ile beraber fark ediyor. Onu dengelemek için bir pozisyon alıyor. Ama asla Türkiye bir mezhep çatışmasına gelecek bir bloklaşmayı istemiyor. Şimdi benim mesela burada dikkatimi çeken başka bir olay daha var. Türkiye'ye Suud Kralı geldiğinde Suud aşkından bahsediliyor. İran sempatizanlığından bahsediliyordu. Bir taraftan Merkel durmadan geliyor ama öbür taraftan Batı'dan kopuyoruz. Yani bizim kendi iç bünyemizde hani bu tür bir eleştirinin ötesinde müthiş bir ideolojik şey var.
Ya tabii eleştirilere çok tutarsız.
Yani Kötücül bir değerlendirmeye gidiyor bu iş. Yani bu ülkeler arasındaki ilişkilerdir kardeşim. Yani senin İran'la ekonomin var, öbür tarafta da siyaseten çekişiyorsun. Orta Doğu'da Suriye ve Irak gibi iki tane başarısız devletin olduğu bir yerde, DAEŞ'in olduğu yerde, PKK'nın olduğu yerde yani bu işler o kadar kolay gitmez. Bu ortada. Ne bunun böyle çok ala ve ala müthiş bir başarı olması gerekiyor, ne de öyle Suud aşkı, biz Suud'la beraber mi olacağız? Biz otoriter ülkelerle. Şimdi Obama gidecek Suudi Arabistan'a. Ne oluyor? Obama gittiğinde Suud aşkı mı oluyor? O da oraya gidecek, ne yapacak? Suud'u biraz sırtını tıpışlamaya çalışıyor. Çok gerildin. Yani İran'a çok fazla alan açtım. Çünkü Obama bütün müttefiklerini kaybetmeye başladı. Japonya'dan buraya doğru hat çizin. Japonya'da rahatsız, Suud'da rahatsız, İsrail'de rahatsız, Türkiye'de rahatsız. Toparlamaya çalışıyor Obama. Şimdi Obama'nın bu faaliyetine biz diyor muyuz Suud aşkı diye? Yok böyle bir şey. Dış politika bu. Bu anlamda hani bekleyeceğimiz şeyler rasyonel olmalı. Ha, genel olarak baktığında ben nerede görüyorum? Benim gördüğüm şu. Suud, İran, Türkiye arasında Mısır biraz yanında kalarak bu kapışma bir süre daha devam eder. Bu o kadar kolay çözülecek bir kapışma değil. Ama bu demek değil ki ticaretin ortaklaştırıcı yanından istifade etmeyelim. Bir takım meseleleri suhuletle çözmeye çalışmayalım. İslam İşbirliği Teşkilatı gibi platformları kullanmayalım. Bunları kullanmakta ısrarcı olalım. Yani bu doğru bir yoldur. Türkiye doğru bir yoldan gidiyor. Ben şahsen hem Suud'la hem İran'la bu iki görüşmeyi yapmış olması Türkiye'de alkışlanması gereken bir hareket olduğunu düşünüyorum. Eleştirilmesi gereken değil.